Bugün Haberiniz Var mı ekibimizle yine Kahramanmaraş'ın sıcak gönüllü insanların uzattık mikrofonumuzu.
KAMEK Eğitim Kursları. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme ve Sanat Eğitimi Kursları kapsamında kırk iki dalda eğitim veren Büyükşehir Belediyesi, genç nesillerin daha bilgili ve daha güzel iş sahası ortamı hazırlıyor. Haberiniz var mı?
Konuyu haberiniz var mı diye sorduk. Bakın halkımızdan gelen cevap ne oldu?
Kahramanmaraş Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimizin önünü açtığı için, meslek öğrettiği için güzel bir çalışma. Teşekkür ederiz.
Ya yeni duydum. Güzel bir şey.
Çok da güzel bir şey olmuş yani, öyle bir şey yaptırırsa.
Evet.
İyi olur.
Güzel bir
yani çocuklara bir gelecek, yani eline bir meslek olur.
Diyorum ki çok işe yarayacaktır. Tüm gençlerimize de duyurulur buradan. Girsinler, kaydolsunlar yani.
Ya çok iyi bir iş yani şey olarak geleceğin yani yetişmesi için eğitim veriyorsunuz sonuçta. Eğitim şu anda ülkemiz olarak yani eğitim bütün tüm Türkiye için önemli bir şey. Ha, bu düşünce de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çok iyi bir düşünce. Yani mesela sitesinden takip ediyoruz biz de mesela sürekli. Yani çok iyi bir şey başardığını ve ileriye dönük bir şeyler yaptığını görüyoruz. Eyvallah. Önceki belediyeye göre. Yani zaten Büyükşehir Belediyesi'nin kazandıktan sonra yeni yeni atılımlar yaptı. Ondan dolayı çok memnunum. Yani büyük, büyümekte olan bir şehrimiz. İnşallah daha iyi ileriye dönük şeyler olacak.
Çok iyi bir şey yani. Maraş'ta şimdi gençlerimizin az çok şeyi kötü yani ortam olarak falan.
Eyvallah.
İyi bir şey yani.
Ya şu an çok güzel yani. E, Bahama, yollar olsun, İşte köyler olsun, Bahamları falan bayağı değişti.
evet.
Yani daha önceden haberim yoktu. İlk defa sizden duydum. Eğer böyle bir kolaylık sağlıyorsa zaten bence çok iyi bir şey. Emeği geçen yetkililere Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Yani gençlerin önünün açılması lazım. Özellikle e, günümüzde, çağımızda baktığımız zaman gençlerin çok bilinçsiz, şuurunu kaybetmiş, kendinde olmayan nesil olduğunu görüyoruz.
Aynen. evet.
Bunu biliyoruz da, yaşıyoruz.
Aynen, aynen.
E, zaten esnafız. Gözlemlerime dayanarak söylüyorum bunu. Yani eğer böyle bir çalışma varsa gerçekten çok kaliteli ve çok yerinde bir çalışma olmuş. Tebrik ediyorum. İlk defa da sizden duydum.
Eyvallah.
Hani e, eğer işim olmasaydı giderdim yani giderdim böyle bir yere.
Gidin, çok güzel.
Allah razı olsun. Haberim yoktu. Çok iyi oldu. Memnun oldum yani. Şey, yani bizde bir işsiz şeyimiz yok. Vatandaşlar girsin, şey olsun, ha, boş kalmasın.
Eyvallah. Aynen.
Şeydir ha.
Kesinlikle.
De, devletimize, milletimize hepsine hayırlı uğurlu olsun.
Sizlerden de.
Ha.
Amin inşallah. Allah'a emanet.
Yani şunu da söyleyeyim. Benim yaşım altmış dokuz. altmış dokuz.
Baş tacı.
Ne böyle devlet gördüm ne böyle belediye gördüm.
Elhamdülillah.
Göremedim yani. Bu Allah bize bunu gökten indirdi. Ha, çok çok sağ olun.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah razı olsun bacı.
Biz teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olasınız.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Böyle güzel parklar için teşekkür ediyoruz.
Ee, Buradan herkese selamımı yolluyorum.
Evet.
Aileme ve bütün tanıdıklarıma, sınıf arkadaşlarıma da park, bize park yaptıkları için çok memnunuz. Her, her gün oynuyoruz aşağı inip de.
Çok güzel.
Çok memnunuz. Yollar yaptılar bizim için. Mahallemize, arabamızda, yollarımızda her gün kaza oluyordu. O zift döktüler. O zift dökünce artık kaza olmuyor.
Çok güzel.
Her şey güzelleşti.